Bir de varlığın niteliği probleminde ise hangi biçimde varlık olduğuna dair görüşler belirtenler olmuş arkadaşlar. Varlığı oluş olarak iddia edenler var. Varlığı düşünce olarak iddia edenler var. Madde olarak iddia edenler var. Onlara bakacağız beraber şimdi. Varlığın tamamen bir oluş, hareket olduğunu iddia edenler dinamizm yaklaşımına sahipler. Yani oluşçuluk. Burada da hemen aklıma bir Herakleitos geliyor. İki Whitehead. Onlara göre varlıklar, yani her şey sürekli değişir. Değişim içerisindedir. Hiçbir şey aynı kalmaz. Hatta Herakleitos'un bir sözü var. Bir nehirde iki kere yıkanılmaz der arkadaşlar. Burada bu sözünde de aslında aynı şeyden bahsediyor. Sen o nehre girersin ama o nehir artık aynı nehir değil. Sen de artık aynı kişi değilsin. Yani her şey devamlı değişir ve karşıtına dönüşür. Bir şekilde biz doğuyoruz ama ölüyoruz. Yani doğum ölüme dönüşür. Sıcak bir şekilde soğuğa dönüşür. Sürekli her şey değişir. Oluşçuluk görüşü bunu savunuyor. Fenomenoloji yani öz bilimi ise Edmund Husserl'in savunduğu bir görüş arkadaşlarım. Öz bilimi olarak da geçiyor. Fenomenoloji yaklaşımına göre ise her şeyin, yani varlıkların gerçekliğine ulaşabilmek için öze ulaşmamız lazım. Ben mesela bu kalemin rengine, şekline ve dış görünümüne yani dış görünümünü dikkate almadan bunun özüne bakmam lazım. Eğer gerçekliğini arıyorsam diyor fenomenoloji görüşü. Veya ben günlük hayatta yeni biriyle tanışırım ve ona dair ön yargılarım olur. Onunla alakalı bazı çevreden duyduklarım olabilir. Bunların hepsini bir kenara bırak diyor. Özüne ulaş. Her şeyin gerçekliğine ancak özüyle ulaşabiliriz. Fenomenoloji görüşü bu şekilde savunuyor. Bir de idealizm, materyalizm ve dualizm var arkadaşlar. Yine aynı şekilde varlığın biçimi hakkında idealizm savunucuları, yani fikircilik savunucuları varlığın tamamen düşünce olduğunu iddia ediyorlar. Yani her şeyin gerçekliği sadece düşüncedir. Gerçekliğe ulaşmak istiyorsak düşünce olarak bakmamız lazım. Tek bir gerçeklik var, o da düşünce. Hatta burada da Platon, Aristoteles, Farabi ve Hegel karşımıza çıkıyor. Platon'a göre mesela her şeyin gerçekliğine ulaşabilmek için tamamen arkadaşlar aklımızla bakmamız lazım olaya. Yani düşüncelerimizle ve iki ayrı dünya olduğunu söylüyordu. Bir idealar dünyası, bir fenomenler dünyası. Aynı bizim dünya hayatı ve ahiret hayatı inancımız gibi. Mesela biz dünya hayatındaki gerçeklikleri, bu fani hayatı bir kenara bırakıp demiyor muyuz? Ahiretimiz için çalışalım ve göremediğimiz, algılayamadığımız bir hayatın varlığına inanıyoruz mesela. Platon da aynı şekilde gerçek olanın benim aklımla ulaştığım düşünceler dünyası, yani idealar dünyası olduğunu söylüyor ve bu dünyanın tamamen bir taklit dünya olduğunu söylüyor. Aristoteles de idealizm savunucusu ama Platon gibi düşünmüyor. Ondan biraz ayrılıyor görüşü ve o bütün gerçekliğe bu dünyada ulaşabileceğimizi söylüyor. Aklımızla ulaşırız evet diyor ama bu dünyadadır. Farabi İslam felsefesi filozoflarından biri. Aynı şekilde idealizmin savunucusu ama başka bakış açısıyla yaklaşıyor arkadaşlar.
Materyalizm, maddecilikse var olan her şeyin temelinde sadece madde vardır. Yani düşünce falan değildir. Her şeyin temeli sadece madde ve materyal olan şeylerdir. Mekanik ve diyalektik materyalizm olarak ikiye ayrılır. Mekanik materyalizm için her şey bir makine gibi işleyişe sahip. Diyalektik materyalizmde ise arkadaşlar sürekli karşıtlıklar vardır. Yani her şey sürekli karşıtıyla vardır. Bunun savunucuları Marx, Demokritos ve Thomas Hobbes karşımıza çıkıyor. Hatta diyalektik materyalizmin savunucusu özellikle Karl Marx'tır arkadaşlar. Dualizm, ikicilik görüşü ise hem düşüncedir hem maddedir diyor. Yani hem ruhtur hem de beden. Descartes vardı ya hani niceliği probleminde karşımıza çıkmıştı. Her şeyin gerçekliğine bu iki gerçeklikte ulaşabileceğimizi söylüyor. Şimdi arkadaşlarım buna ilaveten çağdaş varlık felsefesini de ekleyerek bu videomuzu tamamlayalım. Çağdaş varlık felsefesi ise artık 20. yüzyılda varlık hakkındaki karşımıza çıkan görüşlerdir. Burada da yeni ontoloji, pragmatizm ve varoluşçuluk var arkadaşlar. Yeni ontoloji Nicolai Hartmann tarafından ortaya atılan bir görüştür. Tamamen yeni bir varlık felsefesi görüşü ortaya atmış. Nicolai Hartmann bunu ortaya atarken diyor ki gerçekliğe ulaşabilmek için ben diyor deneysel yöntem ve bilimsel bilgilerle açıklayabilirim. Gerçekliğe bakabilmek için. Bu yüzden varlığın ve bilimin çok ilişkili olduğunu söylüyor. Normalde felsefe bir bilim dalı değil, evet biraz aykırı ama Nicolai Hartmann bu şekilde düşünüyor ve diyor ki göremediğim, algılayamadığım şeylere de inanmam diyor. Yani gizemciliğe ve metafiziğe karşı çıkar. Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın görüşü yani öznelciliğe önem vermez. Ne yapar? Kanıtlayabileceği şeylere odaklanır. Bu yeni ontoloji. Pragmatizm, faydacılıksa arkadaşlar John Dewey ve William James karşımıza çıkıyor. Pragmatizm, faydacılık görüşüne göre ise eğer bir bilgi, varlık her neyse bana yarar sağlıyorsa, benim problemimi çözüyorsa doğru ve değerlidir. Aksi takdirde hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Özellikle John Dewey'in eğitim hakkında önemli görüşleri var. Eğitimin de aynı şekilde bize fayda sağladığı ölçüde değerli olduğunu söylüyor. Aynı size hani diyorsunuz ya arkadaşlar, işte bu işlediğimiz konu, dersler, günlük hayatta ne işimize yarayacak hocam diyorsunuz. Aslında John Dewey de biraz bundan bahsediyor. Egzistansiyalizm varoluşçuluğa göre ise Jean-Paul Sartre, Kierkegaard ve Heidegger karşımıza çıkıyor. Varoluşçuluğa göre varoluşumuz özümüzden önce gelir. Yani insan önce var olur, daha sonra kendi benliğini, özünü ve karakterini oluşturur. Yani ben bu dünyaya geldiğimde belirli özellik ve karakterle dünyaya gelmem. Ben bu dünyaya geldikten sonra kendim olurum. Kendimi oluştururum, tercihler yaparım. Benim bireysel farklılıklarım çok önemli bu yüzden. O yüzden öznellik çok önemli. Ben var olduktan sonra kendimi gerçekleştiririm. Bu yüzden var olduktan sonra Artık ben olurum. Bunu savunuyorlar arkadaşlar. Bu şekilde çağdaş varlık felsefesini tamamlayalım. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Varlık felsefesini burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın ve sevgiyle kalın.